Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün çok güzel ve farklı bir börek tarifi vereceğim size. Ee, bunun için sekiz su bardağı unumu koydum. Şöyle göz kararı yapıyorum ama tahmini e, bir dolu tatlı kaşığı tuz attım. Hatta bir tık daha ekleyeceğim, biraz fazla çünkü. Bir de şöyle bakın yarım tatlı kaşığı şeker ekledim. Bu unun daha güzel içerisinde mayalanmasını, daha iyi dinlenmesini ve daha güzel kabarmasını sağlıyor. Bu arada buna ben maya koymuyorum arkadaşlar. Sadece un, su ve tuz. Şöyle karıştırdım. Şimdi bakın bu şekilde yavaş yavaş su ekleyerek kıvamını ayarlayacağım. Bu arada biraz börek hakkında da bilgi vereyim. Ee, süzme böreği yapacağım arkadaşlar. Yani süzme yoğurttan börek yapacağım. Şimdi ben hamuru toparlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın hamurum çok güzel oldu. Ee, biraz fazla yoğurmam gerekti. Çünkü e, mayalı hamur olmadığı için e, daha iyi özdeşleşmesi için bu şekilde yapmam gerekti. Şimdi hamurumu dinlenmeye bırakacağım. Kendine gelecek biraz. Yani yaklaşık bir yirmi dakika ben o arada e, böreğin içini hazırlayacağım arkadaşlar. Şimdi süzme böreğimin harcını hazırlıyorum arkadaşlar. İç harcını. Ee, bakın şöyle bir tane soğanı çok aşırı minik doğramadım. Biraz dişe gelsin istiyorum. Üzerine de e, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Şimdi altını açıyorum ve hafif kavrulmasını bekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar salça ekledim. Biber salçası. Hafif onunla da kavuracağım. Biraz acı biber ekledim. Evet. En son nane ekliyorum. Evet.
Bu şekilde iç malzememin bir kısmını hazırladım. Şimdi hemen süzme yoğurdumu getiriyorum. Evet, bakın süzme yoğurt getirdim arkadaşlar. beş yüz gram. Hemen şimdi bu karışımı süzme yoğurdumun içerisine döküyorum. Çok az da tuz ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı yeterli olur. Şimdi bakın bu şekilde hazırladım. Şimdi hemen böreklerimin yapım aşamasına geçebilirim. Hamurum da çok güzel yumuşamış. Çok sert bir hamur yapmamanız lazım. Güzel olmaz. Bakın. Boyut bu arkadaşlar. Mandalina kadar. Bezelerimi yaptım. Ee, şimdi hemen börek yapma aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz. Şöyle bakın, bir tanesini aldım. Şöyle üzerine un ekledim ve bu şekilde açıyorum. Evet. Şuradan bakın yoğurdumdan alıyorum. Şu şekilde. Bu arada tam gözükmüyor. Şöyle alayım. Böreğimi aldım. Şu şekilde bakın. Yayıyorum. Bakın buradan kapatıyorum. Şimdi şöyle bir şey alıyorum. Bu benim e, çay tabağım. Şey, bardak altlı. E, hemen şöyle bakın. Bu yapmanız gereken bu arkadaşlar. Şöyle. Çok büyük bir börek e, yapmıyorum. Hemen şöyle göstereyim hatta. Şimdi bu yaptığım böreği de bakın bu şekilde sıralayacağım. Biraz daha dinlenmesini istiyorum. O arada ben hemen diğer böreğime geçiyorum. Şöyle.
Arkadaşlar bakın, e, tavamı bu şekilde koydum. Altını açtım. Isınmasını bekledim. Sonra orta ayara aldım. Şimdi yaptığım böreklerden bakın bu şekilde şöyle ikili ikili, e, koyuyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Böreklerim pişti. Şöyle yakından da göstereyim size. Gerçekten çok da güzel kabardı. Tekrar geri indi. Bakın hatta e, nasıl kabardığını size göstereyim. Şöyle yeni indi daha. Evet. Şimdi böreklerimi bu şekilde e, havlu peçete e, yaydığım tepsimin üzerine koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böreklerimiz hazır. Ben bir de size şöyle e, iç kısmını göstermek istiyorum. Bakın böreğimin. Hatta biraz şöyle yaklaştırayım. Evet, şöyle. Evet, şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar, şu şekilde bakın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.